Seher, beni yayına bağlayabilir misin?
<laughs> Neden?
Bak, başka çarem yok. Lütfen beni yayına bağla.
Ali ben bunu yapamam. Daha önce kimseyi yayına bağlamadım. Ne konuşacaksın ki ayrıca?
Seher, kendimi temize çıkarmanın başka bir yolu yok. Lütfen anla, bu benim son şansım. Yayına bağla beni.
Ali bak, kaset zaten babamda. Babam sana...
Seher, kasetin babanda olmasının bana hiçbir faydası yok. Anlıyor musun? Yayına bağla beni. Lütfen.
Evet ve bugün yine bir aradayız sevgili dinleyiciler. Ve ben bugünkü yayınımda bir ilke imza atarak yayınımıza birini bağlamak istiyorum. Evet, dinleyicimiz şu an hatta. Alo. Alo, beni duyabiliyor musunuz?
İyi günler, iyi yayınlar. Ben Ali.
Teşekkür ederim. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Öncelikle bugün benim için gerçekten zor bir gündü. O yüzden beni yayına bağladığınız için size çok müteşekkirim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle bu yayından sonra ne benim ne de bu şehirde yaşayan birçok insan için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O yüzden sizin vasıtanızla bir duyuruda bulunmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Üzerine basılacak beyaz tek bir zeminimiz yoksa içinde bulunduğumuz bir durum da yoktur, öyle değil mi? O zaman ne yapmak gerekir? Kartları yeniden dağıtmak lazım. Oyunun kurallarını yeniden koymak gerekir, öyle değil mi? Yeni dünya düzeni kurulurken bu pastadan pay almak isteyenler her türlü namussuzluğu, her türlü kepazeliği kendilerine mübah görmüş durumdalar.
Baba! Baba radyo. Seni defalarca aradım, ulaşamadım.
Ne diyorsun oğlum? Ne radyosu? Ne diyorsun?
Filistin'de, Bosna'da, Kosova'da kendi kardeşlerimize kurşun sıkacaklara silah temin edebilecek kadar ileriye gitmiş bu namussuzlar şunu bilsinler ki biz hala buradayız. Madem kartlar yeniden dağıtılıyor, o zaman oyunun kuralları da yeniden belirlenecek. İş adamı, bürokrat, emniyetçi görünümü altında iş yerleri, hanları, hamamları, holdingleri, gazeteleri, televizyon yayını ve kuruluşlarıyla her türlü pisliği ve namussuzluğu kendilerine mübah görmüş bu zorbalar bilsinler ki artık karşısında duran biri var.
Aa! O gün! O gün! Ne yap yap? Yak yık o radyoyu! Yayını kes! Yürü! Yürü! Yürü!
Ben Ali Tuna. Hayatımda değer verdiğim aileme her türlü pisliği yapıp onların gözünden yaş getiren bu namussuzlar şunu unutmasınlar. Onlarla hesaplaşacağım.
Çabuk! Çabuk radyoya gidin.
Artık hesap günü gelmiştir. Bunun biricik yolu bu milletin özünü hatırlatıp içinde bulunduğu kudreti açığa çıkarmaktır. Mazlumun hakkını yiyenlere, üniversitedeki gençleri zehirleyen uyuşturucu tacirlerine, küçük mahallelerdeki insanların evlerine umutlarını çalan arazi mafyalarına, lüks mekanlarında insanları kumara, uyuşturucuya ve her türlü pisliğe alıştırıp yeni dünya diye satanların karşısında artık duran biri var. Artık Azrail aranızda. Bunları yapan namussuzlar şunu bilin. İstanbul'da bir Azrail dolaşıyor. Kapı kapı, mahalle mahalle, sokak sokak dolaşıp bu namussuzluğu yapanlara öldüğünü söylüyor. Son sözüm, idolüm ve yol göstericim babamın söylediği gibi. Dünya döndükçe zalimler olacak. Ama her zalimin karşısında da bir Köroğlu duracak. Bir Köroğlu duracak.